Değerli dostlar, Başkent Oto Ekspertiz'den herkese hayırlı işler. Aracımız iki bin dört model Honda. Bu araca kaporta boya mekanik ekspertizi yaptık. Ustam, aracımızın kaporta boyası hakkında bilgi verir misin?
Ustam, aracımızın motor kabuğu söktak boya. Sağ şase ucunda ufak bir işlem var. Sağ ön çamurluğumuz orijinal, kapımız orijinal, tavanımız güneş soluğu orijinal, kapımız boyalı, çamurluğumuz değişmiş.
Evet ustam.
Sağ arka çamurluğumuz buradan bu şekilde kesilmiş, değişmiş.
Bagaj kapağımız?
Bagaj kapağımız orijinal, güneş solması var. Çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Sol ön kapımız değişmiş. Sol ön çamurluğumuz değişmiş.
Değerli dostlar, Başkent Oto Ekspertiz'den herkese hayırlı işler. Sizleri de bekleriz.